Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Öncelikle videomuza hoş geldiniz.
Ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte bu, bu gördüğünüz kaplarda kumsalla yarışacağız. Ve bu da nasıl olacak? Beş kere kazanan bugünün öğününü seçecek. Yani yemeğini seçecek, öğlen yemeğimizi. Hadi o zaman başlayalım. Hadi bakalım Kumsal. Hazır mısın? Bir, iki, üç başla. Dökülme, dökülme.
Ve ben...
Ben aldım.
Ya anne!
Buraya kadar çekmesi.
Anne!
Bakalım. Ay sonuna kadar değil. Aa, Kumsal döktü.
Ben kazandım. Sen kazanmadın.
O zaman ben getirirsem ben kazanacağım. Anlaştık mı? Bu benim birinci turum olacak. Ve ben bunu getireceğim. Kendime inanıyorum çünkü.
Anne.
Dikkatli ol sen de.
Ya bu su sayılmasın anne.
Ve ve
Anne bu su sayılmasın.
arkadaşlar <laughs> şu an Kumsal çok sinirli. Ve ben kazandım.
Anne bu su...
Bu turu
Ben alacağım, ben alacağım.
bunu çekeceğime kendime çok güveniyorum. Kumsal! Anne Kumsal yaptı ya. Sırada üçüncü tur. Bir, iki, üç, başla. Kumsal bir damlacık gitti. <laughs> Anne sen benimkini çok koymuşsun ya. Evet dedik çek. Üçüncü tur sayılmadı.
Üçüncü tur sayılmadı. Dördüncü tur.
Dördüncü tur. Bir, iki, üç. Ya ama bir tık yapıyorum. Kopma ne olur kopma. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Hadi Kumsal başarırsın.
Su dökme, su dökme, sakın su dökme.
Kumsal yırtılacak Kumsal.
Yırtılmaz. Bunu benim.
Yırtılacak. Neyse ben de şunu alayım.
Hadi.
Hadi. Bence saydık artık ya. Geldi. Dördüncü tur Kumsal'ın. Beşinci tur ve bu bizim kaderimizi belirliyor. Bir, iki, üç, başla.
Abla güldün mü?
Ada sen getirene kadar Kumsal yenecek.
Ya çünkü onunki çok fazla.
<laughs>
Hadi.
Yes.
Hayır, sayılmaz. Sayılmaz, şu an sayılmaz işte. Çünkü ben buraya kadar getiriyorum, kumsal oraya.
Kumsal yendi. Loy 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 loy.
Hayır anne, sayılmaz. O sayılmaz.
O kumpircik.
O say arkadaşlar sayılır mı ya? Sayılmaz, buraya kadar olmaz.
Ya anne sayılır mı?
O diğer tur o ben oradaydım. Ama bu tur buraya gelmek zorundaydı ya.
Abla ben kazandım. Ne yapayım?
Ben saymıyorum.
Arkadaşlar annemizin adı yapıyor.
Maalesef bunu Kumsal kazandı.
Evet.
Ve size şimdi belki noodle tarifi verebiliriz. Neden? Çünkü Kumsal noodle'ı çok seviyor. Ben ben de seviyorum tabii ki.
Çok mükemmel seviyorum.
Ama bakkal bakkaldakiler çok şey oluyor, sağlıksız. O yüzden biz şimdi nasıl noodle yapıldığını göstereceğiz. Annemin ilk denemesi. Hadi gelin bakalım.
Anne.
Adım testi zamanı. Annem bitirdi.
Evet.
Tamam.
Al bakalım.
Başlıyoruz. Görüntüsü şöyle. Kumsal görüntüsünü göster. Hı. Başlıyoruz. Bekle bekle, aynı anda aynı anda. Hazır mısın? Dur. üç, iki, bir. Hmm.
Anne bunu uzun çubuklarla yapsaydın daha keyifli olurdu.
Evet. Başarılı mı?
Başarılı.
Hmm.
Buna on puan veriyorum. on.
Ben söylemek istemiyorum.
bir puan verin anne.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben puanımı söylemek istemiyorum açıkçası. Görüşürüz.
Arkadaşlar ben puan bu kadar puan verdim yalnız.